Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi Lavinle İlay'a böyle oyun hamuru setleri aldım şimdi. Onları çağıracağım. Bakayım ne tepki verecekler. Lavin! Çabuk koş koş koş. Bakın size ne aldım. Bak anneciğim. Oraya bak anneciğim. <laughs> İlay'a da aldım, sana da aldım. Evet, oyun hamuru seti. Hadi aç bakalım kardeşine de sen kendininkine de. İçinde bakalım neler var.
Aa.
Aa evet, dur abla açsın. Açtın mı aşkım?
Aa.
Açalım anneciğim.
Açtım.
Ay merdane çıktı, masası çıktı. Heh, dur renkleri de dökelim. Heh.
Ama bunlar benim.
Çok güzel. Aa, oyun hamuru mu anneciğim? Evet.
Çıktı.
Evet, bayağı çıktı Lavin. Sana da yeşil çıkmış, mavi çıkmış. Bunu böyle masaya çeviriyorsunuz, tamam mı? Bak kesme aleti var. Heh, şekilleri var.
Ama düşüyor.
Olsun, al yerden. Oyun hamurunu açalım.
Benimki bu. Evet.
Al bakalım İlay. Heh. Heh, çok güzel. Bak İlay'ın da kesme şeyi var.
Ama ileride var, düşmüş.
Evet, al onu al yerden.
Alamam.
Heh. Şunları şöyle toplayalım. Heh, seninkileri de açalım.
Anne. Ama o yeşil benim. Bunlar benim.
Biliyorum.
Ay nasıl
Şekilleri var. Çok güzel.
Anne.
Evet anneciğim, bakayım. Çok güzel. Merdanesi de var.
Oh.
İlay'ın merdanesi nerede?
Yerde.
Bakayım. Şuraya düşmüş köşeye.
Ah.
Ah.
Baba.
Heh.
Anne.
Al bakalım İlay.
Anne hamurlarını aç.
Hı.
Anne.
Heh.
Dedi.
Düştü. Evet.
Ay. Düşüyordu. Bunlar çok
Ay.
açılmıyor.
Heh, açtım. Al Lavinciğim. Hı, onu da açalım. İlay buraya koy hamuru, böyle böyle yap. Heh, birazcık koy bakalım bir parça. Bak ablan gibi yap, olur mu? Bak ablan nasıl yapıyor şimdi.
Ben bir pasta yapıyorum arkadaşlar. Anne ben karıştıracağım.
Ama karıştırma bence.
Bak.
Çünkü şekilleri belli olsun.
Hayır.
Hı. Al bakalım.
Aç.
Bu da yeşil İlay'ın.
Anne aç bunları da.
İlay'dan iki tane çıktı. Senden dört tane mi çıktı ya?
Evet.
Allah Allah.
Aa, birisinin de sarı ilayı.
Ne? Ha, bence karıştırdım birazcık. Hı. Ağza sokmak yok bunları.
Karış.
Hı hı.
O yenilmez.
Ben... Hadi bakalım bir sarı seni. Hı. İlay bak buraya koy, şekiller yap aşkım.
Aa, benim mavi. Anne karıştırıyorum.
Bak kesmek için de aparatı var Lavin. Şöyle kesebilirsin.
Ya yapma. Karıştırdım.
Hı.
Aa. Bana mavi yok.
Açacağım anneciğim. Tamam.
Bak. Mavimi aç.
Açalım.
Ben karıştırdım.
Hı.
Vay.
Açtım.
Anne. Anne.
Heh.
Anne. Ah.
Sana da açalım.
Eh. Anne.
Açıyorum aşkım. Tek elle biraz zor oluyor tabii.
E, kırmızı e, kırmızı yok mu?
Kırmızı yok. Al bakalım İlay. Tut çek.
Aa, bizde de bunlardan var.
Aferin.
Vay. Anne bizde de bunlardan var.
Vay.
Ama bir tane veriyorlar.
Heh, al bakalım İlay.
Okulda da var bunlardan.
Öyle mi?
Hı hı.
Bak kesme şeyi de var, bıçağı da var, şekiller de var burada.
Bak. Bu da benim. Bu da benim.
Hı. Hadi bakalım siz burada oynayın, olur mu?
Olur.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Bakalım ne yaptınız? Ne yaptın annem?
Pasta.
Sen ne yaptın kuzu?
Bye bye.
He?
Börek yaptılar.
<laughs>
<laughs>
Sen de biraz şekilleri çıkar aşkım. Deniz kabuğu.
Bir tane daha deniz kabuğu.
Şöyle şunu şuradan alalım. Hmm. Oo, üstünde de şekilli oldu. Bu neymiş? Yengeç.
Anne ben yengeç yapacağım.
Bu da bu ne? Aa bu şey bu.
Ee, kuş.
Fok balığı. Hayır. <coughs>
Ee,
Dişi. Sen ne yapıyorsun küçük cadı? Sen ne yapıyorsun? Ablana bak. <laughs> Ne yaptın? Fok balığını yapalım sana da İlay. Getir merdaneyi açalım. Fış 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 fış.
Anne. Bakın fok balığıma.
He.
Ah. Wow.
Fok.
Çok. Ya o benim hamurum.
Aşkım bir şey olmaz. Alsın birazcık, ne olacak? Hadi bakalım açalım. Açın açın açın.
Anne. Anne.
Sinirlendi bak, görüyor musun? Şuradan küçük bir şey alayım bari ben. Ben, ben açayım bari ya.
Ah.
Hiç bana açtırmıyorsunuz kızlar. Al al hadi al. Ben ne şekil yapayım? Ben de yengeç yapayım bari.
Ver bana da gence. Gence.
Hmm, dur. Ay benim yengeçim çok güzel oldu.
Dur şimdi ben de yenge.
Bak. Harbi kıskaçlı. Şimdi beni yesin.
Hayır.
İlay yesin. At, at. İlay bunu yiyor.
<laughs>
<laughs> İlay yengeci yiyeceğim ama İlay. <laughs> İlay bu yengeç yenmez bu.
Arkadaşlar İlay yengeçi yiyordu az kalsın.
<laughs> Evet. Şekillerimize devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben de annemi yiyeceğim.
Oo. <laughs> Ben de seni yiyeceğim.
<laughs>
İlay bizi korkutuyor. İlay sen de öcü mü oldun yoksa?
Yengecim geliyor.
O nasıl bir yengeç ya?
<laughs> Çok güzel.
Bu yengeç değil de artık.
Yengeç.
Yani.
Çok güzel yengeç.
Neydi bir de?
Hayır, bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Sen hepsi var.
Biz burada şekillerimize devam ediyoruz.
<laughs>
Hoşça kalın.
Ama.
Hoşça kalın.
<laughs>